Demin bir rüzgar esti, bir rüzgar esti demin. Ürperdi teker teker bütün uzvu gövdemin. Ürperdi şimdi sema, ürperdi şimdi zemin. Derin bir serencama itti beni bu rüzgar. Derin bir atmosfere attı beni bu rüzgar.
Mehmet'i görmekteyim bir tümsek gerisinden. Her biri ilham almış bir heybet perisinden. O ne? Biri fırladı setlerin birisinden. Yak, yık, tek canlı koma olur mu? Senin sürünü eder şurada yatan tek ölü.
Bütün bu silahların üzerime kan kussa, şurada tekbir sesleri birer birer hep sussa, değil müttefiklerim bütün dünya kudursa, benden akan her damla sizlere şelaledir. Geçemezsiniz beyler, bura Çanakkale'dir.
Kana susayan haydut, sana haram Türk kanı. Senin karşındakiler birer Bedir aslanı. Evet, darmadağın et rastladığın her yanı. Ama unutma bunu, güneş bizde meşale. Eğer o sönerse geçilir Çanakkale.
Ben söz verdim anama, muzaffer döneceğim. Şüphe gömüldü suya, mutlaka yeneceğim. Bu kalburda belki deleneceğim. Lakin anamla bacım rahat nefes alacak. Nihayet olsa olsa gülüm benzi solacak.
Bu kılıçlar, bu süngüler şerefinle bilendi. Size birer kolyedir, şerefsizlik kemendi. Muhaç'tan, Malazgirt'ten atam selam gönderdi. Sağır kulağınızla infilak eder adım. Ölüm vız gelir bana, sanki az mı yaşadım?
Savulun, savulun ki beni Fatih gönderdi. Titreyin ki ufkuma melekler kanat gerdi. Çok kemik yaladınız, kan emdiniz, el verdi. Burayı nere sandın dedemin maskarası? Sürün topla da git cihanın yüz karası.
Uluyun, uluyun ki astınız ayan olsun. Seçkin neferleriniz toplansın, üryan olsun. Kainat sözleşsin de karşımda bir yan olsun. Türlü vahşetinizi kussan üzerime, kirli ellerinizi dokundurtmam tenime.
Kim demiş kalelerdir surlardır rakiplerin? İşte hedefin benim, görsün kör gözlerin. Umrumda değil senin kanlı kruvazörlerin. Kim demiş o hasta adam diye? Bura Çanakkale'dir, tezelden dön geriye.
Rüzgar bir daha esti ve kesti her nefesi. Açıklardan bir yerden çıktı bir ötlek sesi ve bir kafirin daha yırtıldı hançeresi. Toplanın efendiler. Bu pınardan içilmez. Yanlış kapı çaldınız. Anadolu geçilmez.
Çanakkale Savaşı Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında Birinci Dünya Savaşı esnasında gerçekleşti. 18 Mart 1915 tarihinde başlayan savaş 9 Ocak 1916 yılında büyük bir zaferle sonuçlandı. Çanakkale Savaşı dünya tarihine adını altın harflerle yazdırmış en önemli muharebelerden biridir. Aynı zamanda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkede ve dünyada ismini duyurarak güven sağladığı en önemli savaştır.
İngiltere'den 400 bin, Osmanlı İmparatorluğu'ndan 500 bin ve Anzaklar ile beraber Fransa üzerinden 125 bin asker bu savaşa katılmıştır.
Savaşın sonunda İtilaf Devletleri'nden 250 bin kadar asker ölürken Osmanlı Devleti'nden ise 253 bin kadar Türk askeri şehit olmuştur. Savaşın sonunda yeni bir devletin fitili ateşlenmiştir. Devamlı kaybetmeye başlayan Osmanlı Devleti biraz da olsa prestij kazanmıştır. Ülke çapında Mustafa Kemal Atatürk'e olan inanç çok daha güçlü noktaya ulaşmıştır.
Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri almak istemektedir. İngiliz ve Fransızlar İstanbul'u ele geçirme isteği, ekonomisi gittikçe kötüye giden Çarlık Rusyası'na yardım ulaştırmak, Osmanlı Devleti'nin petrol yataklarını ele geçirme isteği.
Balkan Savaşları'nda yara almış olan Osmanlı Devleti'ni tamamen bitirmek, Alman gemisinin Türk bayrağı altında Rus limanlarını bombalaması.
Bu gibi sebeplerden ötürü Osmanlı Devleti savaşa girmiş ve Çanakkale Zaferi dünya çapında çok önemli bir tarih yaratmıştır. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nın baş mimarı olan Mustafa Kemal Atatürk'e karşı halkın inancı ve saygısı çok yüksek noktaya ulaşmıştır. Uğruna çok kan aktı bu ülke topraklarının. Ama hiçbir toprak Çanakkale toprakları kadar kanla sulanmadı.
Hiçbir toprak parçasında metrekare 6000 mermi düşmedi.
Yüce Önder askerlerine süngü tak emrini verdiği an 2 metre sonra ölecekleri kesin olsa da ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum derken Yarbay Mustafa Kemal Çanakkale geçilmez sesleri yükseliyordu.
Türk askerinin dünyada eşine rastlanmamış yürekliliği, vatanseverliği sayesinde Çanakkale geçilmedi. Bu, binlerce askerin şehit düşmesine neden olsa da.
Onlar sonsuza kadar kalbimizde yaşayacaklar.
Çanakkale Savaşı sonuçları ile beraber dünya tarihinde oldukça önemli bir yere sahiptir. Yenilmez denilen İngiliz ordusu yenilgiye uğratıldı.
Bu savaşın ardından Kurtuluş Savaşı ile beraber İngiliz emperyalizmi darbe alındı. Türklerin eğer isterlerse neler yapabilecekleri tüm dünya tarafından öğrenilmiş oldu.
Türk halkına çok güçlü bir motivasyon sağladı. İngiliz hükümetinin çökmesiyle değişiklik yaşandı. Türk tarihinin sonraki zaferleri için önemli bir adım teşkil etti.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kaybetmediği tek cephedir. İstanbul'un işgali gecikmiştir.
Düşmanın dahi kahramanlığını, insanlığını övdüğü Mehmetçiğin yazdığı bir destandır Çanakkale.
Çanakkale, 6 asır 3 kıtaya hükmeden şanlı Osmanlı'nın son zaferi ve İstiklal Harbimizin habercisi. 7 düvelin hasta adam dediği Osmanlı'ya son darbeyi vurmak isterken kazdıkları kuyuya düştükleri yer.
250 bini aşkın şehidin kanıyla sulanan vatan toprağı.
Çanakkale ruhu bizim inanç değerlerimizle yoğrulan milli ruhtur.
Vurulur tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Görelim seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.